Mesaj reklamlarında Instagram'a mı mesaj almalıyız yoksa WhatsApp'a mı mesaj almalıyız? Hangisi bizim için daha çok satış getirir? Arkadaşlar, beni içinizde uzun süredir tanıyanlar da var. Ben abartı ve aslı olmayan vaatler vermekten hoşlanmam. Bunu biliyorsunuz. Onun için burada net olarak Instagram'a mesaj alın veya işte WhatsApp reklamı açın, WhatsApp'a mesaj alın. Sizin için %100 satış getirir demek çok yanlış olur. Bunu söyleyenlere de inanmayın. İkisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Ama mesaj reklamlarında önemli olan buradan nereye mesaj aldığınızdan ziyade mesaja yanıt veren kişidir. Yani siz mesaj yoluyla satış yapabiliyor musunuz? Müşteriyi memnun edebiliyor musunuz? Kişi mesajı attıktan sonra, çünkü ister Instagram DM'ye mesaj atsın, ister WhatsApp'a mesaj atsın. Kişi mesajı attıktan sonra reklamın işi bitiyor ve satış aşamasına geçiliyor. Yani orada müşteriye satışı yapabilmeniz önemli. Tabii bunun ikisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Bunlardan bahsedeceğim. Ama temel olarak hangisini kullanmalıyız diyorsanız test etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sektörünüze göre, sattığınız ürünün fiyatına göre, sizin pazarlama stratejinize göre hangisini kullanacağınız çok değişir. Mesela burada WhatsApp'ın sizin için avantajları nedir? WhatsApp'tan mesaj alıyorsanız aynı zamanda müşterinin telefon numarasına da sahip olduğunuz için ekstra bir müşteri datası, telefon numarası elinizde biriktirebilirsiniz. İkinci olarak pahalı ürünler satıyorsanız 50 bin, 100 bin, 150 bin TL değerinde, örnek veriyorum. İşte eğitim satanlar veya hizmet sektöründe olanlar için WhatsApp'tan mesaj alırsanız müşterinin telefon numarasına sahip olduğunuz için bir arama randevusu oluşturabilirsiniz. Yani daha sonrasında müşterinizi arayıp ona detaylı bilgi verebilirsiniz veya WhatsApp'tan tekrardan detaylı bilgi verebilirsiniz. Çünkü pahalı ürünlerde takibi daha uzun süreli ve daha yakın yapmak gerekiyor biliyorsunuz. WhatsApp'ın bu konuda eksisi nedir? Özellikle e-ticarette bazı müşteriler numarasını karşı tarafla paylaşmak istemediği için mesela WhatsApp mesajlarına bir tepkiyle yaklaşıp mesaj atmayabiliyor. Bu noktada Instagram daha avantajlı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, iki tarafı da kullanabilirsiniz ama buradan ne taraftan daha çok satış geleceği tamamen dediğim gibi mesajlara yanıt verme şekliniz ve sizin satış stratejinizle alakalı. Yani Instagram'a mesaj alırsam satış az olur ama WhatsApp'a mesaj alırsam satış çok olur gibi bir durum yok. Bazen şöyle bir olay yaşanabiliyor. WhatsApp reklamı açtığımda işte maliyetlerim, mesaj maliyetlerim daha çok düşüyor şeklinde dönüşler alıyorum. Bunun asıl birincil nedeni şu arkadaşlar. Şurada reklam alanları kısmında WhatsApp'ı aktif ettiğinizde bütün alanlarda Audience Network, Messenger, Threads, bütün alanlarda reklamınız yayınlanıyor. Instagram'ı sadece DM'yi aktif ettiğinizde sadece Facebook ve Instagram'da reklam yayınlanıyor. Önceden Facebook'ta da yayınlanmıyordu. Sadece Instagram'da yayınlanıyordu. Bütün alanlarda reklam yayınlandığında Daha büyük bir kitleye, daha geniş reklam alanlarına ulaşma şansını Facebook'a tanıdığınız için evet, mesaj maliyetleri bir tık daha düşebiliyor. Ama buradan sizin için ne kadar kaliteli bir kitle gelir, ne kadar alışveriş yapar bunu tabii ki bilmiyorum arkadaşlar. Yani temel amaç burada mesaj maliyetini çok düşürmekten ziyade alışveriş alabilmek bizim için. Bunu zaten ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Ama dediğim gibi yine her zaman olduğu gibi kesin olarak bir şey söyleyemeyiz. Bunun ikisini de test etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun nasıl test edilebileceğini de ben ilerleyen bölümlerde yine anlatacağım. Ama yine söylüyorum, net olarak Instagram DM'den daha fazla satış gelir ya da net olarak WhatsApp'tan daha fazla satış gelir gibi bir şey söylemek mümkün değil. Böyle yalan yanlış vaatlere inanmayın. Dediğim gibi sizin sattığınız ürün, sizin pazarlama stratejiniz, sizin müşteriyle iletişim stratejiniz hangisine uygunsa sizin için oradan daha fazla satış gelecektir. Onun için ikisini de kullanabilirsiniz. Messenger'ı baştan eledim. Hiç hani Messenger'ı kullanmayın demiyorum ama Messenger Türkiye'de çok artık aktif olarak kullanılmadığı için Messenger tarafından çok fazla mesaj geleceğini zannetmiyorum. Açıkçası aktif olarak kullanılsa da çok artık 45-50 yaş üzeri kullanıyor bu tarafı. Onlar da henüz Türkiye'de internetten alışveriş yapmaya çok aşina olmadığı için biraz zorlayıcı bir müşteri kitlesi oluyor. Onun için Messenger'ı bu konuya dahil etmedim. Ama yine istiyorsanız Messenger'ı da test edebilirsiniz tabii ki.